Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin bir videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size Granny videosu çekeceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şöyle girelim hemen. Bu arada arkadaşlar, size şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. YouTube'da çok ünlü bir YouTuber ile video çektim arkadaşlar. İsmi Hayri Aykanat, 129 bin abonelik bir abiyle video çekindim. İnanmayanlar Hayri Aykanat yazıp abinin kanalına bakabilir. Onunla video çekindim. Şöyle hemen şöyle arayalım. Şuraya gireceğim. Araba anahtarı yok ya. Arkadaşlar, şuradan girelim hemen. Şuradan şöyle çıkacağım. Şöyle. Aha, kitap. Arkadaşlar, kitabı alacağım birazdan. O büyük annenin şeyine koyalım da Spider Key'i oradan örümcek anahtarını alalım. Kitap şu anda bana önemli. Aha. Shotgun'ın bir ucu. Arkadaşlar, bu videoda çok videoyu fazla durdurmayacağım. Size nasıl oynuyorsam direkt oynayış şeklini göstermek için videoyu fazla durdurmayacağım. Şöyle. Pense varmış arkadaşlar. Pense önemli. Hemen orayı kestik arkadaşlar. Şimdi şöyle içeri gireceğim hemen. Şöyle gireceğim. Aa, gazolin. Tamam, güzel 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 güzel. Gazolin. Hayır. Lan hadi. Kes şunu artık.
Shotgun'ın bir ucunu daha aldık. Arkadaşlar hala geliyor. Artık nerede olduğunu... Şöyle shotgun'ın bir ucunu daha tamamladık. Çok güzel. Artık o gerisi bende ya. Yanlışlıkla ses çıkardık şimdi. İnşallah gelmez. Hayır. Buradaki sesini çıkardı. Çok kötü oldu bu. Buradan buraya geçelim.
Want to play hide and seek?
Kesin yukarıdadır bu. Gitmiş. Tekrar orada ses çıkardım arkadaşlar. Şimdi buradan döneceğim. <clears throat> Aha, kulübe anahtarı. Bir dakika. Kulübe anahtarı. Tamam. Aha. Şapkanın bu şey diğer ucunu da buldum. Tamamladım yani. Buradan gidelim arkadaşlar. Şu bölgeden gidelim. Arkadaşlar şu anda silahı tamamladık. Silahın üçüncü ucunu da bulduk. Çok güzel oldu. Granny de orada oyalanırken ben de şu silahı tamamlayayım hemen. Tamamladım zaten. Şu anda tamamlıyorum. Bu ucu da koyduktan sonra tamamlıyorum. Ve bitti.
Want to play hide and seek?
Şimdi silahı aldık. Şu Granny'yi bir bayıltalım öncelikle. Çünkü Granny gerçekten bu oyunda bizi çok fazla o yüzden Granny'yi bayıltmamız lazım. Sonra şöyle gördüğünüz gibi Granny 1,5 dakika boyunca bayıldı arkadaşlar. Yani 1,5 dakika boyunca oyunda bizle olamayacak. Ben de hemen şuradan geleceğim arkadaşlar. Şu kitabı alacağım. Şu kitapla yukarı çıkacağız arkadaşlar. Buraya geleceğim.
Buraya koyacağım. Bir dakika, çekiç var mı burada? Çekiç yok. Çekiç olsaydı güzel olurdu. Ama çekiç yok. Ha, silah burada. Hemen gidelim, mermisini alalım arkadaşlar. Normalde o üst tarafta da mermileri var ama ben de ya da şuradan alalım ya. Şuradan alalım hemen. Şuradan mermisini alalım. Şurada mermisi olması lazım değil mi? Evet. Tam burada mermisi var. Ama kısıtlı mermisi olduğu için biraz hızlı. Yani hani şey gibi değil. Weapon Key'in hani bu şey olur ya. Hani böyle Weapon Key'le bir tane silah açarsınız. Onun gibi değil arkadaşlar. O mesela onun gibi atınca şey geri vermiyor yani. Aha. Aha, şeyin araba galiba, araba için önemli olan şey bu. Öyle hatırlıyorum. Tekrardan bayılttık arkadaşlar. Şey ya. Remote kontrolü bulmam lazım. Aslında remote kontrolü nerede olduğunu birazcık tahmin ediyorum gibi ama bulamadım. Bir dakika, bir dakika. Spider Key bize verdi mi? Ya neneciğim, çekil şuradan. Hocam. Çekilin şuradan ama. Çekilmiyor ki. Heh, çekildi. Yani. Aha, burada. Spider Key. Şimdi sen çok önemlisin. Bekle şimdi. Bir şey yok maalesef. Şuradan hemen kanalizasyona girdim arkadaşlar. Kanalizasyona 2 numara, tamam. Arkadaşlar kanalizasyona girdim ama kanalizasyonda çok fazla işim olmadığı için. Aa, padlock code. Çok güzel.
Padlock şu anda önemli. Çünkü şuraya açmak. Şimdi silahımla mermisini alalım. Sonra Granny ile uğraşmayayım. Lan ne ara geldi buraya? Ne ara buraya geldi ya? <laughs> Arkadaşlar bu arada ben saat 7.30'da basketim var. Yani siz basketim akşam 7.30'da basketim var. Eğer zamanım olursa size işte basketteki bir günümü de çekebilirim. Eğer zamanım veya hoca izin verir, koç izin verirse size basketteki bir günümü de çekebilirim istiyorsanız. Granny sen şimdi gel bakalım buraya. Sen beni daha yeni öldürdün. Ben de seni bir bayıltayım. Gel bakalım ninem. Canım ninem. Can. Çekil bakalım ninem. Bizi öldürdün ama yapacak bir şey yok. Biz de seni öldürüyoruz yani. Nasıl bir cümle olduğunu hiç bilmiyorum tabii ki. Ama şunu da boş verin. <laughs> Ben buraya baktım mı? Baktım bak. Galiba baktım. Geleyim mi? Arkadaşlar o şey nerede ya? Hani böyle bir şey çeviriyorsunuz çeviriyorsunuz kuyudan böyle bir şey geliyor ya. Acaba onun ismi neydi ya? Onu nereden bulabilirim acaba ya? Çünkü önemli. Eğer bize çekiç, şu anda çekiç en önemlisi bize. Çekiç verirsen çok sevinirim. Çekiç çok önemli şu anda bizim için. Çekiç gerçekten bizim için şu anda çok önemli. Arkadaşlar sizce Granny'yi güzel oynuyor muyum? Benim tahminim fazla iyi oynamıyorum ama. Şöyle. Hemen tornavidayla şurayı açıyorum arkadaşlar. Padlock key! Padlock key! İşte bu. Padlock key çok güzel oldu arkadaşlar. Ciddiyim, çok güzel oldu. Harika oldu hatta.
Evet arkadaşlar, videomuzda burada da devam ediyoruz. Yalnız gerçekten.